Merhaba arkadaşlar, bir inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda Canon Pixma G3411 mürekkep tanklı yazıcısının incelemesini yapacağız. Kutu açılımını yapamadık maalesef. Alan arkadaş kutuyu yani haber etmeden açmış yani. Biz de inceleme yapalım dedik. Normalde bu cihaz eski bir cihaz. Yani eski derken 2 senelik, hatta 3 senelik bir cihaz. İlk tanıtım tarihi 2018 yılında tanıtılmış. Şu anda 2018'de tanıtıldığı halde en çok satan mürekkep tanklı yazıcılardan bir tanesi. Zaten en çok satılan Canon ve Epson, bir de HP var. Daha sonra Brother gidiyor. Daha önceki videolarda birkaç tane yazıcı incelemiştim. Bir de Canon'a bakalım. Burada önemli nokta Canon'un ilk çıktığı zaman fiyatın kurdan etkisinden dolayı 1000-1300 lira civarındayken şu anda 2000 bandına kadar çıktığını söyleyebilirim. Kartuşlu yazıcılar yerine mürekkep tanklı yazıcılar tercih ediliyor. Aslında Canon'un kendi sitesinde bu yazıcı mürekkep tanklı veya işte kartuşlu yazıcı değil de hibrit yazıcı olduğunu iddia ediyor. Çünkü aslında bu yazıcının asıl olayı içinde yine kartuş başlıkları var. Kutudan da kartuş başlıkları çıkıyor. Önemli nokta yan tarafına tank sistemi yapmaları, yani tanklı sisteme geçmeleri. Çünkü daha ekonomik ve tasarruflu oluyor. Şimdi Canon'un öncelikle yazıcıyı size göstereyim. Daha sonra özelliklerinden bahsedelim. Birkaç tane de çıktı alıp gösterelim. Yani ne kadar kaliteli veya değil. Arkadaşlar yazıyı göstermeden önce kutuyu göstereyim size. Kutunun ön tarafında zaten özelliklerini belirtmiş. Wi-Fi'li olduğu belirtilmiş. Kolay bir ekran olduğu söyleniyor. Bu ekran 1.2 inç ve aynı zamanda siyah beyaz, yani renkli bir ekran değil. Birazdan yazıcının kendisine de göstereceğiz. Alt tarafta yine Windows, iPhone, iPad, Android telefonlara uyumlu olduğu söyleniyor. Ama Mac, yani Apple'ın kendi bilgisayarlarına uyumlu değil. Yani çıktı alamazsınız, onu söyleyeyim. Mac bilgisayarlara uyumlu değil. Eğer elinizde Apple MacBook varsa. Yine Canon'un en büyük iddialarından bir tanesi bu yazıcı ile içinde iki tane kartuş çıkıyor. Yani mürekkep çıkıyor. Bu iki tane siyah, üç tane de renkli, yani mavi. Buradaki M yazan hangi renk M yazan? Magenta diye bir renk diyorlar. Yani mor değil, değil mi bu? Ve yeşil, sarı renk, yani yellow rengi var. Buradan siz renkli çıktı alabiliyorsunuz. Bu 3 tane renkli çıktıyla 7000 sayfa, bu 2 tane siyah tüp ile 12.000 sayfa siyah beyaz çıktı alabiliyorsunuz. Tabii siz bunu düşük tasarrufta kullanırsınız. Yani genelde 12.000'i bulmuyor tabii. 10.000'e yakın diyebiliriz. Yine üst tarafta 8.8 ibaresi, yani dakikada 8.8 sayfa, 5.0, yani dakikada renkli olarak 5.0 çıktı alabiliyor.
Tanklı sistem olduğunu belirtmiş. Kutu içeriğinde şöyle göstermiş olayım. Burada kitapçıklar var. Bir de bilgisayar kurulum olan driver'ı var. Yani genelde şu anki bilgisayarların hiçbirinde şey olmadığı için şunu söyleyeyim. CD okuyucu olmadığı, yani DVD okuyucu olmadığı için Canon'un kendi sitesinden siz driver'ı indirebilirsiniz. Burada yazıcının hemen şöyle fiziksel özelliklerinden bahsedeyim. 6.3 kiloluk bir ağırlığı var. 6.3. 45 santim bir uzunluğu var. En olarak 33 santim, yükseklik olarak ise 16 santim bir yüksekliği var. Yani Epson'un ve HP'nin mürekkep tanklı yazıcılarına göre büyük olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki yine güzel bir tasarımı var, yani kötü de değil. <clears throat> Yine bunda çıktı alabiliyorsunuz, fotokopi alabiliyorsunuz ve tarayıcı özelliği de var. A4 ve AB5 kağıt türünü kullanabilirsiniz. Kağıt haznesi ise 100 tane kağıt alabiliyor. Bunu söyleyebilirim. Burada 3 tane renk var. 3 renkli kısım var. Siyah da bu tarafta. Siz bunu yukarı kaldırdığınız zaman buradan dolduruyorsunuz renkleri. Şu kapaklarla beraber. Burada zaten tıpalı sistem. Şöyle göstermiş olayım. Tabii Epson'da şu şekilde söyleyeyim. Tıpalı sistem yok. Direkt farklı bir sistem var yani. Sizin yine hemen buna benzer bastırıp dolduruyorsunuz. Bu ürünü kurarken içinden iki tane de kartuş çıkıyor. Yani kartuşlu sistem var. Alt tarafa kartuşları yerleştirip o şekilde kullanıyorsunuz. Bunu aşağı indirelim. Yine burada sağ tarafta bir ekran var. Yani küçük, gördüğünüz gibi siyah beyaz bir ekran var. Burada fotokopi çektiğiniz zaman siyah kısım, renkli kısım fotokopi. Burada da sayıyı arttırıp onaylayıp ona göre çekiyorsunuz. Yine internet kısmı Wi-Fi direkt de var. Yani direkt bunu kendi Wi-Fi olarak kullanabiliyorsunuz. Burada ürünle ilgili bilgiler kısmı var. Yani bu Wi-Fi direkt şifresini gönderiyor. Şu anda Wi-Fi şifresini gönderiyor. Bir de güç buton düğmesi var. Şu anda mesela diyelim ki kendi Wi-Fi direkt şifresini gönderiyor. Aynı zamanda çıktı örneğini görmüş oluyoruz. Bu şöyle kaliteyi göstermiş olayım. Yani gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. G3010 yazıyor burada. G3010 serisi aslında ama üst tarafta ise G3411 yazıyor. Bunlar da yine Wi-Fi direkt şifresi. Mesela şurada bir fotokopi örneği var. Fotokopi kısmını göstermiş olayım. A4. Diyelim ki iki tane çektirmek istiyoruz. Çift otomatik yüz yok. Manuel olarak çift çekiyorsunuz. Yani ilk önce tek yüze çıkarıp daha sonra diğer tarafı çekiyorsunuz. Mesela siyah değil de renkli gönderelim bu sefer. Demin zaten siyah göndermiştik zaten.
Tabii renkli de biraz daha yavaş. Genel olarak bütün yazıcılarda yazı şeyi çıkarırken, yani çalışırken biraz sallantı ve titreme oluyor, onu söyleyebilirim. Sadece buna özgü bir şey değil yani. Şimdi gördüğünüz gibi gayet güzel, yani renkli olduğunu söyleyebilirim. Bir de orijinaline bakalım. Şöyle ikisini karşılaştırayım. Yani bence gayet iyi yani. Pek bir diğer sayfaymış. Gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Hatta anlaşılmıyor bile. Bir de bilgisayardan çıktı alırken bunda PDF olarak alırsanız biraz yavaş çıkarıyor. Şey olarak çıkarırsanız, Word olarak çıkarırsanız daha hızlı çıkardığını söyleyebilirim. Şu anda mesela diyelim ki CTRL-P diyelim. Burada bir çıktı örneği alalım. Mesela diyelim ki 6. sayfa. Sayfa aralığını seçelim. 6 diyelim. Gönder. Herhalde şu an mürekkebi tekrar ulaştırıyor. Bilgisayar ile bağlantıyı sağlayan USB kablosu kutunun içinden çıkmıyor. Sizin bunu ayrı olarak almanız gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde çıkardı. Şöyle göstermiş olayım. Çok da hızlı, güzel bir şekilde çıkardı. Arkadaşlar Canon G3411 veya G3410, şunu söyleyebilirim. G30 serisi, yani 30 serisi 3410, 3415, 3420 Wi-Fi olan özelliği, 2410, 2411, 2415'te ise Wi-Fi özelliği yok. Onu söyleyebilirim. Burası da önemli. 14 yani ilk seri 10 olan seride ise çıktı özelliği yok. Sadece fotokopi özelliği var. Yani genel olarak rahatlıkla günlük işlerinizi halledebilecek bir ürün, onu söyleyebilirim. Yani çift yüzü olmaması bir problem değil. Sonuçta ekonomik yani ürünün kendisi. Daha sonra tek yüzü siz kendiniz manuel olarak çift yüze yazdırabilirsiniz. Ürünle ilgili sorularınız olursa yorum kısmına bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.